Evet, selamlar arkadaşlar. Hepinizi en tombul halimle selamlıyorum. Ee, utanarak söylüyorum, attan düştüm. Bu hafta etçili bozdum. Ne oldu? Kurdun dişine kan değdi. <laughs>
Kurdun dişine kan değdi allı durna.
Dışarıda Noel marketi, Noel e, panayırını gezerken ağzıma Belçika waffle'ı tıkıştırdılar. Boş bulundum. Ya o Belçika waffle'ını tutuşturmalarında sorun yok. Bir lokma waffle'dan bir şey olmaz da geri kalanını yemeyeydim iyiydi yani. Üzerine iki tane bratwurst sosisli sandviç gömmeseydim gene kurtulurdu bence yani. Onda, o kadarından bir şey olmazdı. En azından ertesi gün aç gezerdim, değil mi? Ee, o onu dengelerdi. Fakat işte sosisleri yiyince sosislileri dönüşü olmayan bir yola girmiş gibi hissettim kendimi. Sonrası geldi. sekiz tane bira sanıyorum. Tabii sekiz tane bira. Ben biraya bayılırım bu arada. <clears throat> En sevdiğim şeydir. İçecektir. Hamallığına bayılıyorum yani. Böyle yanında işte soslu fıstıktır bilmem nedir. Hadi hala belki iki gün falan aç kalarak kurtulabilirdi ama üzerine sarhoş kafayla e, kebap ve tiramisu, kebabın yanında pide falan yiyince artık yani kurtulma ümidi falan filan kalmadı. Komple etçil rafa kalkmış oldu. Nasıl rafa kalkmadı? Kaldığım yerden devam edeceğim. Zaten o yüzden de bugün bu videoyu çekeyim dedim. Ee, beraber nasıl kalkacağız? <laughs> Onu bir konuşalım. <laughs> Yani şey, ele verir talkını, kendi yutar salkımı dedikleri olay tam olarak bu oluyor işte. <laughs> Hiç utanmadan gözünüzün içine bakarak <laughs> pardon, etçil tavsiyelerde bulunmak için eee, çekiyorum bu videoyu. Ailenizin yüzsüzü olarak. Yani şaka bir yana olur yani, insanlık hali, insan boş bulunur, zayıf bir anına gelir, e, yapar. Bir de şey, bu işin bağımlılık tarafı gerçekten var. E, gerçekten de ağzıma bir lokma değdiği zaman böyle şekerli bir şey veyahut karbonhidratlı bir şey, e, gözüm dönüyor. Net bildiğim bir şey. İlk defa da olmuyor bu yani. Dolayısıyla bunun için e, bir stratejim, bir planım, programım var. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. E, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi attan düşmek olarak görüyorum ben onu. Attan düştüğünüzde ne yapacaksınız? Direkt hemen tekrar atın üzerine çıkacaksınız. Yani arayı soğutursanız bir onun e, fobileşme ihtimali var. Yani o çok sıkıntı.
Fobileşmeden direkt e, o korkuyla tekrar yüzleşip, yani daha korku haline gelmeden onunla yüzleşip tekrar e, üzerine çıkmanızda atın fayda var. Aynı şekilde bunda da tekrar başlayacağız ama e, metodolojik bir şekilde e, şey yapmamız gerekiyor, ele almamız gerekiyor bunu. Hayatta her şey olduğu gibi bunda yani. E, o yüzden de gözlem çok önemli. Yani daha o Belçika waffle'ını yerken bir yandan, bir yandan işte e, içinizdeki o karbonhidrat bağımlısı müptezel köpeği e, doyururken, ona zehirini bir yandan verirken al hayvan al ye derken bir taraftan da e, olayı gözlemlemeniz gerekiyor. Yani mesela beni buna ne itti? Yani ben neden bu Belçika waffle'ını yiyorum? Steven hayvanı ağzıma tıkıştırdığı için. Doğru. E, fakat ben neden boş bulundum? Yani mesela Steven'a ben o, o şeyi neden verdim? Ee, hani fikrini. Bunu bana yapabileceği fikrini ben ne verdim? Neden, neden verdim? Ne gözlemleniyordu benim tavırlarımda? İçeride arayacaksınız, dışarıda değil. Steven hayvanları her yerde var. Ee, onlara, onlar üzerinde bir şeyiniz yok. Kontrolünüz yok. Ama kendi içinizde e, Steven'ın o davranışına karşı ne şekilde tepki vereceğiniz tamamen size kalmış olan bir şey. Yani mesela tükürebilirdim de veyahut işte tıka, tıkamazdı zaten ben istemeseydim ağzıma yani. İşin gerçeği o. Yani kalkıp da şimdi neyse hani Me Too mu yapalım yani? Beni taciz etti. Değil ama konu ya. Ben istemeseydim e ben de orada kırıtıyordum yani. Anlatabiliyor muyum Belçika waffle'ı var diye. Şimdi suçu Steven'da aramamak lazım. Suçu içeride arayacaksın. Dolayısıyla e, beni ona ne itti? Neden boş bulundum? Neden zayıftım? Acaba ben o gün işte yeterince e, yemek mi yememiştim? Aç mıydım? Veya ne bileyim işte yani e, mineral dengemde mi bir sıkıntı vardı? Su mu yeterince içmemiştim? Yoksa henüz Steven gibi normal beslenen arkadaşlarımla görüşmeye başlamak için çok mu erkendi? Ben mesela bu sonuncusunu çok makul, mantıklı buluyorum. Buluyorum. Neden? Şimdi bunun ilk etçinin ilk haftasında e, ilk defa başladıysanız bir keto gribi denilen bir durum oluyor. E, ikinci haftasında, üçüncü haftasında ise böyle bir grip mrip kalkıyor. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ama arada bir böyle duvara toslamış gibi bir karbonhidrat krizi gelebiliyor. İşte o anda eğer çevrenizde bir şey varsa size tekrar karbonhidrat yemeye başlatabilecek bir böyle e, Aklınızı çelecek bir, bir şey, bir sebep varsa raydan çıkma ihtimaliniz var o aşamada. Dolayısıyla e, ilk bir ay, iki ay hatta çok fazla böyle karbonhidratların havada uçuştuğu, böyle waffle'ların pıtı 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 diye hani böyle mağaraya girdiğinizde yarasalar yüzünüze çarpar da şey yaparsınız ya, öyle muffinlerin, e, waffle'ların yüzünüze öyle çarpış, çarptığı ortamlara girmemek lazım. E, Christmas markette, yani işte Noel Panayır'da bunun e, bir numaralı olduğu yer. Dolayısıyla e, hata benden kaynaklanıyor. Bu işim var Noel Panayır'ında yani. Her sene aynı şey bu. Hiç değişmiyor. Bir sene öncekinden tek hiçbir fark yok yani. Ne gerek var? Kaldı ki bir, bu bir buçuk ay sürecek. Bir ay sonra gidersin yani. Neyin, neyin peşindesin? Dolayısıyla e, öncelikle yerken daha olayı analiz etmeye başlayın. Yani neden böyle oldu? Ben şu anda bunu yerken ne hissediyorum? Daha yemeden önce ne hissediyordum? O işte bağımlı olduğunuzu idrak etmenizin bir numaralı koşulu da o gözlem zaten. Az önce ben deli gibi bunu istiyordum. Şimdi yiyorum. Aa bak şakaklarımdan doğru böyle bir şey geliyor. E, tatmin duygusu, bir böyle rahatlama geliyor. Aa, demek ki ben gerçekten de bu şerefsizin şeyiyim, müptelasıyım. O zaman bununla başa çıkmalıyım diyorsunuz. O idrakı da o, o karbonhidratı, o Belçika waffle'ını yerken ediniyorsunuz. Başka bir zaman değil yani. Dolayısıyla gözlem çok önemli. Gözleminizi yapın, analiz edin, tanılayın. Gerçekten tanı koyun yani. Ondan sonra ikinci aşamada yani bir diğer yapmanız gereken şey dürüst olmak. Yani saklamayın sakın çevrenizdekilerden. Hani şey vardır, gururunu yediremeyip de saklar, gizli gizli buzdolabından gece atıştıran tipler vardır. Millet görmesin diye. Hani etrafta kimse yokken yenilen yemeğin kalorisi sıfırmış gibi çaktırmadan yer. Çevresine şey yapmaz çünkü dürüst değildir. Dürüst olun. Yani otoburluk şey, otoburluk diyorum. Ee, oburluk yaptıysanız, şey boğazlık, ne boğazlık? Ondan yaptıysanız yani çevrenizdekiler bilsin, sizinle dalgada geçsinler, bırakın. Çünkü o da onun şeysidir, cezasıdır yani. E, netice itibariyle e, kötü bir şey yaptıysanız, istemediğiniz, olmaması gereken bir şey yaptıysanız onun bir cezası olması lazım ki öğrenebilin. Öğrenme sürecinin bir parçasıdır o. Yani e, bırakın insanlar sizinle dalga geçsinler. Bu da bana ders olsun deyin, kulağıma küpe olsun deyin. Motivasyonunuz açısından önemli bir şey o. O, o dalga geçmelere, şeylere karşı katlanmanız çok önemli yani. Arkasından yine de kendinize karşı anlayışlı olun. Netice itibariyle yani hiçbirimiz evliya değiliz, bir şey değiliz. Ee, sıradan normal insanlarız. Nefis terbiyesiyle uğraşıyoruz ama öbür taraftan. Yani hani böyle tekkedeki dervişlerin, evliyaların falan e, yaptığı nefis terbiyesi neyse aslında bu da bizzat karbonhidrattan uzak durmak da nefis terbiyesi. Yani Müslümanlar e, altı üstü sabahtan akşam altıya kadar yemek yemiyorlar.
Birbirlerini bıçaklıyorlar. E sen burada komple bir ürün makro grubunu komple hayatından çıkartıyorsun yani. Ee, ki o işte Müslümanların birbirini bıçaklamasının sebebi de esasında karbonhidrat krizi yani. Yoksa kimse proteini bir gün yemedi diye birbirini bıçaklamaz, emin olun yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, e sen bunu her gün günün yirmi dört saati yapıyorsun. E tabi haliyle insan gerilir, hatalar da yapar, attan da düşer. Anlayışlı olun, öğrenin yaptığınız hatadan, ders çıkarın, tekrar atın üzerine çıkın. Ee, bir diğer aşamada, ilk aşamada işte gözlemleyin demiştik, neler olduğunu tespit edin demiştik. O tetikleyicileri, e, tespit ettiğiniz tetikleyicileri hayatınızdan çıkarın. Komple çıkartabiliyorsanız, size bir zararı olmayacaksa komple hayatınızdan çıkartmanın, komple hayatınızdan çıkarın. Nedir o? Mutfağınızdaki mesela karbonhidratlı mamullerin hepsini ya işte eşe dosta dağıtmak veya çöpe atmak gibi, e, komple hayatınızdan çıkarabileceğiniz şeyler bunlar. Yapın. Yok değilse mesela Steven gibileriyle, e, ben hayat boyu görüşmemeyi şey yapamam, göze alamam, Steven iyi bir arkadaştır diyorsanız o zaman, e, Steven'ı arayın, deyin ki oğlum bak iki ay uzak dur benden. Yani, e, iki ay boyunca görüşmüyoruz. Neden görüşmüyoruz? Bundan dolayı görüşmüyoruz. Bu kadar net. Aradığında da açmayın telefonunu. Ondan sonra siz de aramayın. Steven de eşek değilse zaten aramayacaktır. Ha şu var. Çevrenizdeki insanlar her zaman kendi fikirlerini sizin fikirlerinizden daha değerli olarak görürler ve kendi doğrularını size dayatmaya çalışırlar. Bu her zaman böyledir. Yani her konuda bu böyledir. O şimdi, e, dengeli beslenme yalanına inanmış, kafasını o şekilde beynini yıkatmış bir insan olarak kendi doğru bildiği dengeli beslenmeyi size dayatmaya çalışacaktır. Bu yeri geldiğinde sizin ağzınıza, e, waffle sokuşturup sizin etçil beslenmenizi sabote etmeye kadar gidebilir. O sizin için iyi gördüğü bir şey yapıyor. O sizde bir beslenme bozukluğu görüyor. Onun kafasında sizin yaptığınız etçil bir beslenme bozukluğu. Ve diyor ki ben arkadaşımı beslenme bozukluğundan kurtarmalıyım. İyi niyetle yapıyor bunu. Ee, fakat onun doğrusu sizin doğrularınızla bir değil ve siz ondan daha iyi bilen birisisiniz. Yani araştırdınız, soruşturdunuz bu konuda. Kalkıp da şimdi bunu komple Steven'a anlatmaya çalışsanız Steven'ın o man kafası bunu almayacak. Veyahut alması için haftalarca anlatmanız hatta yetmeyecek. Aylarca kendiniz göstermeniz gerekecek. Bak oğlum ben ölmedim. Buradayım. Daha da sağlıklıyım bu diyet sayesinde. O bir süreç. Steven'ı zırt diye değiştiremeyeceğinize göre Steven'dan bir süre uzak duracaksınız. Bu kadar basit. Ee, yani hayatınızda işte sizi tetikleyebilecek, sizi zaafa düşürecek şeyleri tek tek tespit edip onlardan kurtulun. Onlardan kurtulduktan sonra, e, son aşama olarak ki bütün bunları aslında bir gün içerisinde yapıyorsunuz. Yani öyle zamana yayılan bir şey değil bu. Bunlar sadece adımları. Direkt aynı ertesi gün, o gün olamıyorsa benim gibi bir binge eat dedikleri böyle gözü dönmüşçesine yediyseniz yatana kadar, o ertesi gün kalktığınızda bir vicdan muhasebesi yapın.
Muhakemesi yapın ve e, bu analizleri yapın, gözlemleri yapın ve kaldığınız yerden direkt devam edin. Tekrar atın üzerine çıkın, tekrar başlayın. Bu sefer o, daha bilinçli olarak başlayın. Yine etçil beslenin, daha motive bir şekilde beslenin. Bu sefer attan düşmeyin. Bu kadar basit. Ve düşerseniz de dünyanın sonu değil, onu da bilin.